Şu anda Türkiye ekonomisi e, bu etkilere, yani A B D'den gelecek bir etki olursa ya da dünyada gelecek etkiler olursa bunları karşılamak üzere şu anda ne durumda? E, yani e, TÜİK ve ENAG e, istatistikleri açıklandı. Gıda fiyatları hala çok e, yükselmeye devam ediyor filan böyle bir e, ama bir yandan da Fikir Gazetesi'nde sizin de görüşlerinize başvurduğumuz dosyalar yapmıştık. E, Türkiye ekonomisinin e, toparlandığına, iyileştiğine dair bir algı e, pompalanıyor, bir algı sunuluyor demiştik. Hem uluslararası finans çevrelerinden, hem uluslararası medyadan, hem de Türkiye'den. E, yani aynı gün içerisinde Türkiye'deki büyük bankaların e, yetkililerinin e, üst üste e, bu yönde açıklamalarına mesela şahit oluyordum ben. E, ne diyorsunuz? Türkiye ekonomisi toparlanıyor mu?
Günde beş işçinin ölmeye devam ettiği bir ekonominin toparlandığını söylemek çok ayıp. Yani bunu şunun için söylüyorlar, bu algıyı faiz arttırma, faizi indirmek istiyorlar. Türk Merkez Bankası ve şu anki mevcut Merkez Bankası ve ekonomi politikasını Şimşek'i destekleyen iktisatçılar e, ve bu faiz indirimine bir zemin hazırlamak istiyorlar. Çünkü bu faiz indirimi şu an dört yıldır, altı yıldır sürekli tekrarladıkları faiz arttırılmalı. Faiz arttırılmazsa enflasyon düşmez. Reel faiz pozitif olmalı. Yani faiz oranıyla enflasyon arasındaki fark pozitif olmalı. O yüzden bu sorunları yaşıyoruz deyip durdular ama şimdi faizleri indirmek durumunda kalır. Çünkü faizlerin enflasyonla hiçbir ilgisi yok. Faizleri neden arttırdılar? Yabancı gelsin, ucuzdan Türk tahvili alsın. Aldı Mayıs ayında. Ne zaman geldi? Geçtiğimiz Mayıs, Mart ayı arasında F E D faiz indirmeye başlayınca. Yani siz ta Haziran'da faiz arttırdınız, gelmediler. Ee, şimdi o ucuzdan aldıkları, yani faizi arttırınca tahvilin fiyatı düşüyor. E şimdi o ucuzdan tahvil alım, almışlar. Hem yabancı sermaye hem de içerideki finans sermayesi. E şimdi onu satıp kar yapmak lazım. O yüzden de faizin indirilmesi lazım ki tahvilin fiyatı tekrar yükselsin de aradaki farktan kar yapsın. İkincisi de faiz artışı ilk başta banka karlarını destekler. Enflasyon yüksekken özellikle. Çünkü kredi talebi enflasyona duyarlıdır, faize değil. Çünkü insanların ve firmaların acil nakit ihtiyaçları vardır artan enflasyondan ötürü. Hane halkları kirasını, faturasını, gıda masrafını ödemek için kredi çekmek zorunda kalıyor. Firmalarda artan maliyetlerini. Dolayısıyla yüksek faize rağmen kredi çekildi. O da banka karlarını destekledi, arttırdı. Ama şimdi o yüksek faizden çekilen kredilerin bir kısmı ödenemiyor. Dolayısıyla banka karları azalıyor, sermayeden yiyor. O şimdi düşen banka karlarını toparlamak için faiz indirmek lazım. Yani faizi indirip kaldırmanın enflasyonla hiçbir ilgisi yok. Çünkü enflasyon talep kaynaklı değil.
Bu uydurulmuş, dünyaya yaklaşık kırk elli yıldır anlatılan bir büyük yalan. Amerika'da da mesela Jeff Powell, Fed Başkanı, Haziran iki bin yirmi üçte A B D'de enflasyon yüzde üçtü. Dedi ki faiz şu an hedefimiz olan yüzde ikinin çok üzerinde ve biz faiz arttırmaya devam edeceğiz dediler. Ama arttırmadılar. Sonra Mart iki bin yirmi dörtte enflasyon yüzde üç nokta dört iken, bakın üçtü, faiz çok, enflasyon hala hedefimizin üzerinde dedi. üç nokta dört iken faiz indirimini konuşmaya başladılar. Hani hedefinizin üzerinde çok, hala hedefiniz yüzde ikiye gelmediniz siz ve hala faiz indiriyorsunuz. Amerika'da, Almanya'da, her yerde. O hedefle bilgisi yok onun. Enflasyon hiçbir ilgisi yok onun. Çünkü banka karları sarsılmaya başladı. Önce faizi arttırıyorlar, banka karlarını yükseltiyorlar. Sonra ödenemeyen krediler artınca düşen banka karlarını toparlamak için tekrar faiz indiriyorlar. Çünkü bunu topluma kabul ettirmek için ekonomi toparlıyor, çok iyi diyorlar. Hiç öyle bir ekonomi yok. Herkes şu an hala özellikle dar gelirliler, orta sınıf bir geçim sıkıntısı altında ve işsizlik yüksek. Yani toparlayan bir ekonomide işsizliğin düşmesi lazım değil mi? Öyle bir işsizlik rakamı yok düşen. Yatırımların artması lazım. O da yok. Enflasyon düşmüyor. Hala kırk sekiz. Bir de siz yüzde otuz sekizden aldığınız enflasyonu göreve geldiğinizde yüzde yetmiş beşe çıkarttınız. yetmiş beşe çıkarken şununla övünüyordu Mehmet Şimşek. Enflasyonun ivmesi düşüyor. Yani artıyor ama daha yavaş artıyor. Sonra yetmiş bire düştü diye övdüler ve yetmiş bire düşer düşmez Mahfi Eğilmez'i ve diğer Özgür Demirtaş, ben isim vermekten haz alıyorum. Çünkü kim olduklarının bilinmesi lazım. Bu isimler faiz indirimi konuşmaya başladılar. Ama daha düne kadar reel faiz pozitif olmalı diyorlardı ve enflasyon altı üstü yetmiş bire düştü. Yıl sonu hedefi otuz sekizdi. iki bin yirmi dört yıl sonu hedefi otuz sekizdi. Şimdi onu bile yakalayamıyor. Şimdi otuz sekizden başladı. Hedefi otuz sekiz ve onu da tutturamıyor. E geçen ay kırk dokuzdu, bu, bu, bu ay kırk sekiz nokta sekiz. Yani onu mu övelim yani? sıfır nokta iki düşüşü. Yani belli ki enflasyon Türkiye'nin en büyük belirleyici faktörü kur. Kur ve enerji fiyatları. E şimdi siz on sekizden aldığınız döviz kurunu otuz sekize çıkar, otuz dörde çıkarttınız. Ve diyorsunuz ki bizim kur hedefimiz yok.
Peki hocam,
Yani kur hedefiniz yoksa sizin enflasyon hedefiniz de yok demektir. Ve Türkiye'de dövizin kurunun on sekizden Mayıs iki bin yirmi üçte on sekizden bugün otuz dörde gelmesini açıklayacak hiçbir yabancı çıkışı yok. Aksine yabancı geldi Mayıs'tan sonra, geçtiğimiz Mayıs'tan beri.
O kadar beş yüz milyar dolar gelmiş ama kur düşmemiş. İçeride de bir döviz kur talebi yok çok fazla yerlilerden. Peki bu kur niye arttı? Merkez Bankası piyasadan rezervleri toparlıyorum diye e, döviz topladı. Ama siz bunun enflasyon arttıracağını biliyorsunuz. Üstelik faizi arttırdığınız için de bütçe açığı veriyorsunuz. Hem ithalat geliriniz düştüğü için hem de üretim ekonomi daraldığı için. Bu sefer artan bütçe açığını kapatmak için de elektrik, benzin, doğalgaza zam yapıyorsunuz. Ama bu zamların enflasyonu arttırıyor olduğunu biliyor olmanız lazım. Yani zam yaparak enflasyonla mücadele eden başka bir zeka yok gerçekten dünyada. Bu çok tuhaf bir şey. O yüzden yetmiş beşe çıkartıp sonra yetmiş bire indirmekle övünüyorlar ve şimdi kırk sekize düştü. Sizin yıl sonu hedefiniz otuz sekizdi. E, kaldı iki ay. Ama enflasyonunuz hala kırk sekiz. Onu da tutturamadınız. Burada enflasyonda da toparlama yok. E, yatırımlarda da artış yok. Üretim daralıyor. E, bu dolayısıyla ekonomi toparlıyor demenin tek amacı var. Faiz indirimini meşrulaştırmak.
Peki hocam, e, burada sizin sorduğunuz sorulara bu ekonomi politikalarıyla yanıt vermek mümkün olmadığında e, yeniden ortaya çıkan bir e, mesele oluyor sanırım. Bu da akla gel-, geliyor şimdi. Yeni yapısal reformlar dönemi mi geliyor? Yani yine bir, e, yani sorunlar çıktığında bunları, e, ne dersiniz yapıya, e, yeni yapısal reformlarla bunlar, e, karşılanmalı, e, deniyor.
Evet.
E, bir karşılığı da var sanırım iktisatçılar dünyasında ama, e, siz ne dersiniz?
İktisatçılar dünyası gerçek dünyadan kopuk olduğu için, gerçek dünyadan bir haber oldukları için iktisatçılar e, gerçekten dünyaya en zararlı meslek grubu iktisatçılar yani. <laughs> Ben buna gerçekten inanıyorum yani. E, uzaya gönderilseler...
Bir iktisatçı olarak, bir iktisatçı olarak söylüyorsunuz.
Evet.
Ben de bir iktisatçı olarak dinliyorum ama, e, onaylıyorum sizi yani. Size itiraz edemeyeceğim.
Evet. Yok, hiçbir dünyaya faydaları yok. Çok zararlılar ve e, keşke başka bir iş yapsalar ya da <laughs> dünya dışına gönderilseler yani. Hiçbir e, koskoca bir yalan üzerine özellikle son elli yıldır bütün dünyaya yoksulluk dayatan bir işlev görüyorlar. Şimdi orada da yapısal reform e, bir kere onun tanımını yanlış anlatıyorlar. Oradan başlamak. Yani bu bir dünyanın her yerinde bir şeyin tanımı, belli kavramların tanımı bellidir. Siz ben enflasyonu böyle tanımlıyorum diyemezsiniz. Enflasyonun tanımı bellidir. Faizin tanımı bellidir. Yatırımın tanımı bellidir. Hani belki sosyolojide hani Foucault'cu iktidar değil mi? İşte Bourdieu'cu iktidar anlayışı biraz ama çok zıt olamaz tabii o da. Ama yani ben yapısal reformu hukukun üstünlüğü ve eğitim diye tanımlıyorum diyemezsiniz.
Bu çok ciddi fahiş.
Anayasaya bağlayamaz mıyız buradan hocam?
Nasıl?
Buradan da bunları söyleyip buradan da anayasaya bağlayıp yeni anayasaya filan e, oradan bir geçiş mümkün değil diyorsunuz yani.
Ee, isterlerse tabii yapabiliyorlar. Her türlü şeyi yapabiliyorlar. Yani şöyle bir komiklik yaptılar mesela. Faizin kuru düşürme etkisi ne kadar sürer? Yani faizi arttırdınız, kurun düşmesini bekliyorsunuz. Bugünkü yapay zeka programları sayesinde saniyelik oluyor. Yani bir sürü finansal yatırımcı o programlarını tanımlıyorlar. Faiz bu kadar artarsa şu kadar T L al, hemen iniyor saniyelik on dakikada. Siz etkisi on dakika süren bir fenomen arasında, iki fenomen arasındaki ilişkiyi etkisi beş on yıl sürecek olan bir faktörle açıkladığını sanıyorsunuz. Ne dediler? Kur artışı, faizi, faiz artışı kuru düşüremedi. E çünkü yapısal reform yapılmadı. Şimdi yapısal reform adı üstünde yapıyı reform etmekse bu beş günde üç günde olmuyor. Bunun etkisini de hemen göremezsiniz. E ne diye tanımlıyorsunuz yapısal reformu? Hukukun üstünlüğü, eğitim reformu. beş yılda mı eğitim reformu sonu alabiliriz yani en geç? beş dakikada alamazsın. İkincisi, siz evet yapısal reform diyorsunuz yıllardır ama yapısal reformun kur, faizin kur üzerindeki etkisini bir ön koşul olarak tanımlamadınız hiçbir zaman. İddianız sekiz ay boyunca çuvallayınca söylediniz. üç. Yapısal reform dünyanın her yerinde I M F raporlarında, I M F stand-by anlaşmalarında, bütün makalelerde, uluslararası literatürde iş gücü piyasasının esneksiz, esnekleştirilmesi, güvencesizleştirilmesi demektir. Başka hiçbir anlamı yoktur yapısal reformun. Bunu siz eğer demokrasi ve hukukun üstünlüğü diyorsanız Türkiye'nin demokrasi sorunları konusunda tavır almanız lazım. Türkiye'de hukuk ayaklar altına alınırken bir tavır almanız lazım. Bakın kayyum atanıyor. Tek demokrasi diye tanımladıkları şey Merkez Bankası Başkanı görevden alınması. Bir tek o zaman tepki veriyorlar. Başka ne olursa olsun hiç oralı değiller. Çünkü demokraside dair bir fikirleri yok. Türkiye'nin demokrasi sorunlarına dair hiçbir fikirleri yok. İlkokuldan ezberledikleriyle idare ediyorlar. Dördüncüsü, tamam yapısal reformu sizin dediğiniz gibi tanımladık. Sizin dediğiniz gibi de önce yapısal reform yaptık. E bu sefer diyeceksiniz ki geç kalındı. Şimdi o yüzden bu yapısal reform hikayesinin hiçbir iler tutar yanı yok. Tek hedefi iş gücü piyasası. A K P zaten bunu yirmi beş yıldır yapıyor. Hala yapıyor. Hala sendika yasak, grev yasak, işten çıkarmak kolay, günde beş işçi ölüyor. Şimdi günde beş işçinin ölmesi hukukun üstünlüğü konusuna girmiyor mu Allah için?
Yani siz iktisat bilimi yapıyorsunuz. Niye? Toplumsal refah sorununa çözüm bulmak için. E, günde beş işçinin öldüğü bir ülkede bu konu sizin araştırma konunuza, ilgi alanınıza girmiyor mu? Yani sadece işte kemer sık, acı reçete içelim. E şimdi toplum ona da tepki gösteriyor. Baktılar bu Mehmet Şimşek programları çalışmadı. E, emekli maaşını arttırırsak enflasyon oldu dediler. Emekli maaşı artmadı, enflasyon yine arttı. Asgari ücret artarsa enflasyon oldu dediler. Asgari ücret artmadı, gene enflasyon arttı. Faiz arttırırsak enflasyon düşer dediler, olmadı. Ve kendilerini sadece Nebati döneminde yapılan yanlışlarla açıklamaya çalışıyorlar, aklamaya çalışıyorlar. Bu olgun bir tavır değildir. Bu kişiliği oturmuş, belli bir olgunluk seviyesine gelmiş insanların göstereceği bir tavır değildir. Sizin oturup entelektüel cesaret ve etik gereği yanılgınızı açıklamanız lazım. Ve bu kamusal sorumluluk gereği de bunu topluma anlatmanız lazım. O yüzden ben şunu söylüyorum. Dünyanın her yerinde hakim ana iktisat paradigma sadece tek bir işe yarıyor. Topluma yoksulluk dayatmak ve bunu meşru kabul ettirmek. Yani yoksulluğu azaltmak için bunu yapalım, enflasyon artar. İşsizliği azaltmak için bunu yapalım, faiz artar. E faiz arttırması gereken siz diyen sizsiniz ama. <laughs> Yani değil mi? Yani bir sürü çelişkiler yumağı. İşte emekli maaşı dedi mesela şey Mehmet Şimşek dedi ki emeklilere zam yapsaydık biz e, yurt dışından yüzde beş yüz faizle pardon yüzde elli faizle dolar borçlanacaktık. Koskoca bir yalan. Türk devletinin Türk lirası yapacağı ödeme için döviz borçlanmasına gerek yok. Vergi toplamasına da gerek yok. Devlet kamu harcamasını Merkez Bankası'nın yoktan yaratıp parayla finanse ediyor. Bunu çok defa vurguladık. Ve zaten sen kendin yüksek faizle borçlanmayı marifet sayıyorsun. Önemli bir iş yapmış gibi. Başardık diyorsun. Ama emekli maaşına gelince, K Y K borçlarının silinmesine gelince aklınıza birden bütçe açığı, faiz, yüksek faiz geliyor. Ama holdinglerin borcu silinmeye geldiği zaman e, o sorunlar aklınıza gelmiyor. E, dolayısıyla bu hayattaki tek işleviniz siz yalan teorilerle insanlara yoksulluğu kabul ettirmek. Başka hiçbir işe yaramıyorsunuz. Dolayısıyla e, uzaya gitseniz de dünya bir şey kaybetmeyecek. Daha fazla müreffeh bir yer olacak diye düşünüyorum. E, çok sorunlu bir meslek. Yani vasatlığın ve yalanın bu kadar e, itibar gördüğü başka meslek bilim dalı yok iktisat dışında. Dünyanın her yerinde öyle. Amerika'da da Harvard'daki profesör de iktisat bilmiyor. Gerçekten ben Harvard'daki iktisat profesörün iktisat bilmediğine eminim yani.
Evet.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Ee, haylice yoğun gündemleri hızlıca hem çok açıklayıcı hem de çok kapsamlı bir şekilde e, yanıtladınız. Teşekkür ederiz.
Evet. Ben
E, bundan sonra her çarşamba günü e, yirmi bir sıfır sıfırda Türkiye saatiyle, yani akşam dokuzda e, İlhan Döğüş ile Başka Bir Ekonomi Fikri programı e, devam edecek. E, tartışmaya devam edeceğiz. E, sorgulamaya devam edeceğiz. Başka bir ekonominin e, fikrinin peşinden gitmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim hocam. Hem de hayırlı olsun. E, ilk program.
Ben teşekkür ederim. Cüm, cüm, cümlemize hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun hocam. E, hoşça kalın e, sayın izleyiciler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.